Böyle pizzaları şimdi dizeceğim. İki paket, sekiz tane. Böyle ekstra gelirken şey de aldım, mantı da aldım. Bunu da keyif için denerim. Bakalım nasılmış. Şimdi pişsin pizza. Bunu da deneyeceğim. Yanında aynı tat olmasın diye sekiz pizza, biraz da mantı. Kalori hesabı yaparız zaten. Maksat mukbang. Şeyimi bak jost etmedi ha. Şöyle yoğurt dökelim biraz. Kendi yaptığım. Düşünüyorum. Evet. Evet. Geldik arkadaşlar sonunda. Yoğurdu da bir köşeye aldıktan sonra şöyle kendime şekersiz ama unutmayın <laughs> limonata. Biraz uzağım şeye. Kapak fotoğraf için çekim yapmıştım. Bir ısırık aldım sadece. Ya arkadaşlar hepsini yemesek de sohbet ederiz. Şu an kafamdan spontan bir konu belirlemem lazım yerken. Hmm. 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 Biraz yavaş yiyelim ya, sizlerle konuşalım. Bu Libido tişörtleri görüyorsunuz arkadaşlar. Onlar benim kendi tasarımım. Shopier'da, Instagram'da Shopier linkim var. Tıklayıp inceleyebilirsiniz. Ya da onun dışında Instagram hesabı var bunun. Oradan da bakabilirsiniz. Amatör sayılır diyeceğim ama amatör değil bu. Çok profesyonel bir tişört. Hmm. Zaten Libido ile ilgili röportaj da yaptık. Onu da bu videonun şu tarafına koyarım. Pizza biraz sert sanki. Ya onun dışında yemek yerken de konuşulmuyor abi. Nasıl yapıyorsunuz? <clears throat> Bugün antrenmandan çıktım. Ne yesem de düşünüyordum. Böyle video çekeyim dedim.
Yani çalışmaktan, öğrencilik hayatından, e, Türkiye'nin olduğu durumdan. Hep şunları yerken hepsini unutuyorum. Yani onun dışında da bu sene benim için çok sıkıntılı geçti. Work and Travel'a başvurdum, başvurmuştum biliyorsunuz, red aldık. Red alma sebebini hani burada ne diyeyim, not ortalamam yüksek. E, gayet kendimi akıcı anlattım. Bir iki yerde duyamayıp tekrar ettirdim. Belki ondandır. Bunun için detaylı bir video yapacağım zaten. Çok üzüldüm sonrasında bir hafta falan. Sonra işte gideceğimi düşünüyordum. O yüzden ona göre ayarladım bütçemi falan. Yani Work and Travel basit bir şey yani. Ne hani sonuçta üç ay gidip öğrenci değişimi. Yani dünya senin olmuyor. Yine orada çalışıp para kazanıyorsun tabii ki. Türkiye'nin ekonomisi kötü olduğu için Amerika'da ve orayı gezip görmüş oluyorsun ve kültür tanımış, insan tanımış oluyorsun. Bu basit bir şey aslında yani. Bunlar red aldığım için çok çok da üzülmemem gerekiyor ama bu dönemimizde benim orada drone alma, işte kamera alma, telefon alma hedeflerim vardı. Hepsi suya düştü. Bir dahaki sene yani dördüncü sınıfta bir daha deneyeceğim ama son sınıf olduğumuz için de büyük bir problem. Bu sefer de onlar red veriyor. <laughs> Neyse, susacağım. Ha, bir de ben seçim zamanı girmiştim görüşmeye. Etkisi var mı sizce bilmiyorum. Bu arada ben kaçıncıdayım? İkinciyi bitiriyorum galiba. üç, dört. Evet, burada bakın her şey yerli yerinde duruyor. Bir telefona bakacağım hemen. Bazen kayıt durabiliyor. Kayıt beşinci dakikasındaymış. Bir yedi sekiz dakika olunca keseceğim. Bilgisayar atması zor oluyor çünkü. Bayağı sıcak. Bim'in Superfresh pizzası bu arada. Superfresh. Gösterdim pişirmeden önce. Hmm. Oh. Yani yerken çok büyük keyif alır mısın bu pizzada? Pizza yani düz. Ekmek üstü, sucuk falan. Video içinde gitgide oturuşum da değişiyor.
Bu arada yemek yerken en sevdiğim şey aslında video çekmek tabii ki ama video çekmek ayrı da yemek yiyen birini izlemeyi çok seviyorum. Bu garip bir his. Yani üçüncü dilimim bitiyor. Annemden telefonunu isteyeceğim. Önüme şuraya YouTube videosu açacağım. Oraları hızlandırırım. Yani yediklerimi tek tek göstereceğim. Bakın üçüncü bitti şu an. Hepsi duruyor. Üçü bitirdim. Bir telefon alıp geleyim. Yani iki üç tane daha yerken bir mantının tadına bakalım ya. Hiç bakmadım bu arada. Hı. Bir pakette mantı var burada. İyi lan. Harbi harbi iyi ya. Mantısını çok beğendim. Ben bir sıkıntılıyım bilmiyorum. Ulan bir tane daha yiyeyim de telefonu öyle alayım ya. Alırsam. Yani. Of bak bu çok yumuşak, iyi pişmiş ya. Hı hı. Hı. Aa, orada cips var. Şöyle bunlardan aldım. Maximus'a da mikrofonu bağladım. <laughs> Orada ben sağlıklı beslendiğim dönem oluyor. Kirli beslendiğim dönem oluyor. Ama genel metot şu yapacağım artık. Haftanın altı günü tertemiz, cacıksız beslenme, tüysüz. O pazar günde sadece bir iki öğün böyle. Ya da kalori açığı bırakarak o haftadan böyle şeyler yiyeceğim. Hem de sizlere video çekmiş olurum. Ne yapıyorum lan ben? Kafaya dikeceğim. Ya bu arada bunları yiyorsun yemesene sonra çok büyük bir uykun geliyor ya. Yani o beni delilendiriyor. Yalnız full karbonhidrat ha. Full. Yani bunu yedikten sonra bir antrenman daha yaparım belki.
Kahvaltıda yulaf yedim. Bir iki tane yumurta yedim. Sonra iş yerinde arkadaş e, simit getirmiş. Bir iki dilim ondan yedim. Üstüne antrenman yaptım. Özel dersler de verdim tabii aralarda. Spor salonunda çalışıyorum ben. Yani sporda çok acıktım. İşte iki saat antrenman sürdü. Yani stretching'i var bunun. Şu an hedefim var. Sıfır açmaya çalışıyorum. Öncesinde halter yani lifting, sonra metcon, sonra stretching yaptım. O yüzden uzun sürdü bu arada. Yani benim normal antrenmanımda iki saat zaten. Burada bir kayıt kapadur yapıyorum. Pidrimim burada duruyor. Geleceğim. Oh. Annemden telefon alırken var ya iki üç dakika geçti. Hızlı hızlı yemem lazım. Bir tane video seçiyorum şimdi. Yemek festivalinde her şeyi yedim. Önümde dursun sadece yesin Tuna, Tuna abimiz. Mesela o öyle dursun. İstiyorum. Bir de niye böyle lan? Bazıları kalın, bazıları fazla pişmiş herhalde bazıları. İlk part fazla pişmiş. Bu arada bunların tanesi bakarız ama üç yüz güzel. Lan ne oluyor lan? Ya var ya. Allah'ım yemin ederim korktuğum şey başıma geldi. Sabahtan beri ben konuşuyorum, yiyorum. Nelerden bahsettim sizlere. İşte ekonomiden girdik, Ege Fitness'tan çıktık. Ee, ekstra ben videoda gördüm. En son izledim. Ee, yere düşürüyorum. Yere düşürdükten sonra bunu nasıl kanıtlayacağım onu da bilmiyorum. Yedik yani abi burada boş boşuna. Ee, yarımını yedim bu şeyin. Ee, adını bile unuttum sinirden. O ne ağır lan bu mantının. İşte bir bardak daha ice içtim. Şey limonata. Ee, şekersiz ice. Ne oluyor oğlum ya? Hepsini karıştırdım. Limonata içtim. <clears throat> Şekersiz. Şekersiz anasını satayım. Bakın iki dilim kaldı. O kenarları yiyemedim. Yani yesem şu an yerim ama boş. Ee, yani videodayken burada kaç pizza görünüyor bilmiyorum. Samimiyetime inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz bilmiyorum ama ben yüzde yüz doğru söylüyorum şu an. Bundan yedim, mantıdan, pizzadan yedim. İşte iki dilimim kaldı. Hatta orada dedim ki yeter artık, pizza daha fazla yemeyeceğim. Cipsimi açtım, mantımdan yedim biraz. Bir kaşık daha alayım mantıdan. Hmm. Hatta mantıyı beğendim falan söylemiştim. Bilmiyorum ama güzel.
Neyse. Gidip bunları çöpe atacak halim yok. Biliyor zaten bu benim kanalım. Ama bizi kaç kişi izliyor arkadaş. Ben iki pizza yemişim yememişim. yüz bin kişi izlesin hadi, ne olacak. Ama yedim. Harbi yedim yani. Yediğime üzülüyorum. Video kaydı durmuş ya. Bu yüzden bak, kurgu edit işini de bu yüzden sevmiyorum. Yani şimdi o kapandı. İnsanlar sanacak ki bu bunu hop pan. Çıps, yemedi. O kadar yedik burada. Hatta Ege Fitness'tan bahsetmiştim. Biraz da ondan bahsedeyim. Ege abimiz bu cips tarzı. Yani ben ne yaptım? Karbonat, karbonat, yine cips. Saçma sapan, o da karbonat ama Ege abimiz şey yapıyor. Cheat meal yapıyor. dört sene önce falan, ben lise dönemindeyim. Videoda şey, Brandon aynı zamanda kaldı evde. Antrenman sonra geliyor, hamburger söylüyor. Hem kar- hem protein ya. Yani o şekilde tamamlıyor makroları, neyse işte. Ay. Makroları tamamlamak için alıyor öyle şeyler. Sipariş ediyor. Sipariş getiren kişi çok geç getirdiği için parasını da ödemiyor. Yani öde, orada öyleymiş o zamanlar. Yani hala nasıl bilmiyorum. E, zaten ödemiyor bir de. Parasını da değil, yirmi beş otuz dolar bir şey zaten. Hamburger yiyor. Yanında da abi enteresan. O zaman da canım çok çekmişti. on yedi on sekiz yaşındayım ya da on dokuz max. Yani videonun tarihine bakar bakarım oradan. Ee, yanına dondurma almış. Böyle Magnum kutuları var ya, onun tabii ki Amerika versiyonu. Onu canım bir çekiyor. O videoyu. Arkadaşlar bu videoda büyük sıkıntılar yaşadık. <clears throat> Daha çok sinirlenmeye başladım. Bu videoyu burada sonlandırıp şey yapayım. Telefonu halledeyim. Telefonla çektiğim yaptığım için sadece iki, iki terabayt yer aldım. Hala hata alıyorum. Wi-Fi'deyken yükleme yapıyor oraya ya da bilmiyorum. Telefonumda yer olmadığı için şu an böyle yapıyor. E, telefonun kendi hafızasında yer olmadığı için iCloud'a da yükleyemezsin. Yani videoyu orada bir durması lazım. Sonra yüklüyor galiba. E, ben en son Ege Fitness'ı falan anlatıyordum. Yani videoyu da izleyemedim tekrardan. Hemen hızlıca buraya geçtim. Yine kapanabilir. E, kısacası arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ne olsun ne yiyelim mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Instagram'da da böyle storyler atıp sorular soruyorum sizlere. Oradan da mutlaka takip etmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Şuraya yazarız. Ee, güzel şeyler anlatmıştım Ege Fitness'la abi, abimizle ilgili. Ee, onun dışında birkaç bir şeylerden bahsetmiştim. Umarım oraları çekmiştir. Çekmediyse de üzgünüm. I'm so sorry. Onun şeyinden bahsetmiştim. Cheat meal yapıyordu. Yanında dondurma vardı işte falan. Badem vardı. Ee, ekstra o canımı çok çekmişti. Cipsi de görmüştüm. Ondan esinlenerek böyle bir şey yaptım ve onun motivasyon videolarından bahsetmiştim. Yine başka videoda bahsederiz, sorun değil. Ee, dediğim gibi kesildiği için video yarıda çok sinirlenmeye başladım. Pozumu vermiştim, bir daha vereyim. Ee, antrenman videolarını da yavaş yavaş paylaşırız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.